Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Konya Akşehir'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Ayaz Prodüksiyon'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Yücel Ayaz bulunmakta. Merhabalar Yücel Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
bin dokuz yüz altmış dörtten beri bu sektördeyiz.
Evet, oldukça uzun yıllar sektörün içerisindeyiz.
Yani.
Belki de sektörün öncülerinden biriyiz diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. bin dokuz yüz altmış dörtte Arzum Plak ismiyle kurulan firmamız, rahmetli babam Ayaz, Veysel Ayaz tarafından kurulan bir sürü sanatçıyı Akşehir'de, Ilgın'da, Afyon'da isim vermek istemiyorum, ünlü sanatçıların gelmesine ön ayak olmuştur.
Evet.
Ee, iki bin yılında ben bir prodüksiyon şirket kurarak bu işi daha ileri boyuta götürmek için böyle bir adım çalışma yaptım ve iki bin yılında Ayaz Prodüksiyon başvurumuzu yaptık.
Evet.
Marka tescilinden patentine, efendime söyleyeyim global işletmelere kadar yurt dışı, yurt içi izinlerini de alarak kırk dokuz ülkede marka olmanın recili aldık.
Evet, gerçekten harika bir çalışma. Yani prodüksiyon şirketi diyoruz ama gerçekten tüm ülke genelinde baktığınızda izinleri alınmış, işini layığıyla yapan bir işletme. Ama bakmayın Akşehir'de diye sakın sevgili izleyiciler. Çünkü e, biz Türkiye çapında çalışan büyük bir işletmeyiz.
Aynen.
Peki e, burada Yücel Bey gerçekten harika hizmetler sunuyoruz. Bunun, bu hizmetleri detaylandırmak istiyorum. Nelerdir bunlar?
Tabii ki. Firmamızın bünyesinde, e, ajans var. Belgemiz, ajanslık belgemiz, menajerlik belgemiz, prodüksiyonluk belgemiz ve organizatörlük belgemiz var.
Evet.
Bunun yanında kişilere albüm yapıyoruz, e, klip çekimleri yapıyoruz, televizyonlarda yayınlanmasına, programlara sunuyoruz.
Evet, sanatçılarımızı getiriyoruz ve bunun yanında özel organizasyonla ekipmanlar sağlıyoruz.
Hizmetimiz yani. Evet.
Ee, ekipman ve ekibimizi gönderiyoruz. Bu da çok önemli, gerçekten mükemmel bir e, çalışma ki zaten baktığımız takdirde Akşehir'de siz bir öncü firmasınız. Sektörünüzü yıllardır işinizin ehliyle getirmektesiniz bugüne.
Evet.
Peki Yücel Bey, bu hizmetleri sunarken e, gerçekten dikkat etmiş olduğumuz çok büyük hususlarımız var. Bunları ben biliyorum ama izleyicilerimiz bilmiyor. Hususlarımız nelerdir?
Tabii ki biz hizmet verirken, e, belediyeler olsun, kurumlar olsun, kuruluşlar olsun, A'dan Z'ye her şeyi tam layıkıyla yapıyoruz. Ciddi bir şekilde. Yani sanatçının gelmesinden, e, sahneye çıkışından, ses sistemimizin iki bin on iki bin on iki teknolojisi olması, yani dijital teknoloji kullanıyoruz. Eski sistemleri kullanmıyoruz.
Evet.
Artı belediyeye yok işte şuydu buydu hiçbir şekilde külfet getirmiyoruz.
Evet.
Sadece her şeyi biz üstleniyoruz. Sanatçı geliyor, muhatabı biziz. Belediye tek sadece bizi biliyor.
Evet.
Yemesinden içmesine A'dan Z'ye biz ilgileniyoruz.
Evet.
İş bittiğinde İşi teslim ediyoruz.
Yani burada müşteri memnuniyeti çok önemli ki Ayaz Prodüksiyon olarak biz bunu en iyi şekilde sunmaktayız ve sadece burada değil, bunu tekrarlamak istiyorum.
Aynen. Yapıyoruz.
E, hizmetimizi Türkiye geneli mi veriyoruz? Yani hangi bölgelerde vermekteyiz?
Yurt dışı dahil var. Almanya'da konserimiz oldu. Belçika'da konserimiz oldu. İngiltere'de konserimiz yaptık. Dubai ve Kuveyt'te görüşmelerimiz oldu. Fakat gerçekleştiremedik konser organizasyonlarımızı.
Evet. Olabiliyor bu tarz.
Yani bunun haricinde e, Antalya bölgesi olsun, e, Karadeniz bölgesi olsun, İç Anadolu bölgesi olsun her tarafta konser ve etkinlikler yaptık. Burada her taraf
Yani Türkiye'nin neresinde olsun bize ulaşmak isteyen herkese kapımız açık. En iyi şekilde e, misafirlik, e, misafirperverlik yapıp burada hizmetimizi en iyi şekilde vereceğimizi e, sözünü verebiliriz. Ki bunun da garantisi var.
aynen taahhüt edebiliriz.
Çünkü bizlere ulaşmanız çok kolay. İnternet ortamından, web sayfamızdan ve telefon numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz sevgili izleyiciler. Şu anda da altta görmüş olduğunuz üzere. Peki Yücel Bey, bu hizmetleri, sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandırdık ve bunlarla ilgili hususlarımızı da belirttik. Aynı zamanda ben aslında şunu merak etmekteyim. Gerçekten büyük bir prodüksiyon şirketiyiz. Hizmetimizi Türkiye genelinde veriyoruz. Kapasitemiz yeterli mi? Kaç kişilik bir ekiple çalışmaktayız?
Tabii ki. Hizmetimiz e, verirken, hizmet verirken on altı kişilik ekibimiz var. Ama bu işin konumuna göre, e, boyutuna göre hizmetimizi artırabiliyoruz. Kişi sayımızı artırabiliyoruz. Ekipmanlarımız e, çok fazla, yani yüz binin üzerinde kişiye konser verebilecek sisteme sahibiz.
Evet.
Sıkıntımız yok. İster bin kişi olsun, isterse yüz bin kişi olsun. Dedi temin söylemiş olduğum gibi yani e, teknolojimiz son. Yani e, çok kaliteli bir hizmet veriyoruz.
Evet. İstenilen talep doğrultusunda aslında bu değişebiliyor.
Aynen, aynen.
Çünkü bunun için Türkiye'nin neresinde olduğu ki iki ucra köşede bizlere teklif sunuldu. Biz bunu gerçekleştirecek kapasiteye, ekipmana ve ekibe sahibiz.
Aynen, aynen.
Ee, Yücel Bey, gerçekten mükemmel bir hizmet veriyoruz ki bunu Akşehir'de yapmaktayız. Buradan yetkililerimizden destek istemek istiyorum sizler adına. Ee, bununla ilgili sizler seslenin isterseniz daha doğru olacaktır. Ee, söz sizde.
Tabii ki. Ben buradan Akşehir Belediyesi'ne destek istiyorum. Uluslararası etkinlikler yapmak istiyoruz.
Evet.
Bunun da ön ayağı Akşehir Festivali'nin uluslararası bir alt, altı tane uluslararası etkinlik içerisinde olan bir etkinlik olduğundan dolayı buradan başlamak diyerek, isteyerek yani e, bu festivali gerçekleştirmek istiyorum.
Kesinlikle.
Ekipman olarak, e, cihaz olarak, teknik olarak her şeyimiz mevcut. Ve e, kendilerine, derneğe ve belediyeye her türlü teklifi, kolaylığı sunmamıza rağmen Kendileri nedense yani bize bu konuda bir olumlu yaklaşımda bulunmadılar.
Ama çok yanlış gerçekten sevgili izleyiciler. Ben bu konuda öncelikle, çünkü Akşehir küçük bir yer, Konya'nın bir ilçesi ve buna rağmen bu kadar güzel büyük bir işletme e, söz konusu ve işlemler söz konusu. O yüzden bu konuda öncelikle belediye başkanımıza sesleniyoruz. Buradan lütfen bize destek verin ki biz daha sonrasında Türkiye geneli ya da yurt dışına açılabilelim. Biz kendimizi önce burada göstereceğiz ve daha sonrasında başka illerde sizlerin desteğiyle daha da büyüyerek Akşehir'e daha iyi hizmet vermek amaçlı ve bu hizmeti daha büyütmek amaçlı öncelikle desteğimiz sizlersiniz diyoruz.
Evet.
Ve çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak buradan sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Ben buradan bütün müşterilerimize, hizmet verdiğimiz belediyelere, kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum kendilerine. Ve bundan sonraki hizmetlerimize aynen artarak ve devam edeceğini sunuyorum. Bize ulaşmak isteyen tüm müşterilerimizi, kişilere internetten ve web adresimizden bize ulaşabilirler.
Evet.
Kendilerine her türlü kolaylığı ve desteği sağlayacağımızın burada sözünü verebiliriz.
Evet, çok da keyifli bir organizasyon olacağını sözünü de ben veriyorum sevgili izleyiciler. Çok teşekkür ediyorum efendim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaz Prodüksiyon'a konuk olmaktan gerçekten gurur ve mutluluk duyduk. Umarım Ayaz Prodüksiyon olarak sadece burada değil, Türkiye'nin her bir yerinde bir imzanız olur ve biz sizleri tekrar ziyaret ederiz.
Her zaman için.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Konya Akşehir'de bulunan Ayaz Prodüksiyon'dan seslendik. Yetkilimiz Yücel Bey gerekli bilgi aktardı. Gerçekten harika bir işletme. Türkiye'nin neresinde olursanız olun keyifli bir organizasyon istiyorsanız doğru adres biziz diyoruz. Şu anda altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında.